Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite diyecektim ya. Akinatör oynuyoruz. Evet, ben e, Play Store'da gözünür, gezinirken gördüm. YouTube'da da birkaç tane videosunu gördüm. Bakalım bilebilecek mi e, söylediğimiz soruları, işte düşündüğümüz şeyleri, sor, soruları diyorum. İyice benim beyin gitti. Şimdi YouTuber'ın Orkun Işıtmak yapalım. Bakalım bilebilecek mi? Karakterin bir YouTuber mı? Evet. E, kız mı? Hayır. E, bilmiyorum. G T A videosu çekiyor mu? Hayır. Hayır. Türk mü? Evet. Ee, bunu bilmiyorum. Videosu var. Sporcu mu? Bilmiyorum. Hayır, ana karakter değil. Hayır. Hayır. Oynadı. Bilmiyorum onu. Ee, Orkun Işıtmak almış mıydı Hayal Gerçek mi filminde rol ya? Hayır, almadı. Evet. Hayır. Evet, rekor kırdı. Bilmiyorum. Evet, takla atıyor. Evet, filmde de oynadı. Gözlük kullanıyorum, onu bilmiyorum. Evet, dövmedi. Bakalım. Ve bildi. Hadi bakayım, bildi. Bir tane daha oynayalım. Video. Video izlemeyelim. Ee, şimdi ne yapalım? Enes Batur mu yapsak? Enes Batur yapmayalım ya. YouTuber yaptık. Şimdi bir e, Ezel yapalım. Ama Ezel'i de çok iyi bilmiyorum ki. Hmm. Heh, Fortnite, Fortnite. Ünlü YouTuber değil. Hayır. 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 Evet. Bilmiyorum. Sa- saçı var mı? Evet. Evet. Hayır. LOL, hayır. Ee, hayır, telefon oyunu değil. Hayır. Bir takım oyunu. Onu bilmiyorum ben. İnşa ediyor. Evet, bak yaklaşıyor. Sarışın, evet. Noobskin. Evet. Evet.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, buldu. Alın size. Helal lan. Adamsın bak. Seni sevdim Pikachu. Şimdi şu reklam. Tamam. Şimdi gene oynayalım. Bu sefer zor olsun değil mi? Ee, neyi soralım? Bekleyin. Bildiğim bir şey yok dedi. Yok ki çok iyi de. Dur. Tonguç. Tonguç'u şey yapalım bakalım bilebilecek mi? Ee, evet YouTuber. Erkek mi? Evet. Bilmiyorum. G T A videosu çekiyor mu? Hayır. Hayır. Türk. Bilmiyorum. Hayır. Evlendiğini bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Ben tipini bilmem ki. Ee, YouTube'dan. Öğretmen. Evet. Hadi. Hadi bakayım, bu kadar be. Bu kadar bildi. Gördünüz zaten beyler. Helal olsun. Son bir tane daha mı yapsak? Bence kalsın bu kadar. Siz de bulabilirsiniz. Ee, Akinatör diye yazarsanız çıkarsın. iOS ve Android uyumlu. İzlersiniz yani. O zaman bugünlük bu kadar. Beni beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.